Merhaba arkadaşlarım. Bu videoda konumuz deneme arkadaşlar. Tarih denemesi çözeceğiz. Mini tarih denemesi çözeceğiz. Evet, eski Türkler, Türk İslam tarihi, Osmanlı İnkılap tarihi gibi sorularımız var değerli arkadaşlar. Sizi güzel bir denemeyle buluşturmayı planlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Orta Asya Türk Devletleri'nde yukarıdakilerden hangileri hükümdarlık sembollerinden değildir? Değerli arkadaşlar, hükümdarlık sembollerinden olmayan istiyor ama hangi dönem için? Orta Asya, yani İslamiyet öncesi Türk devletleri. Otak. Otak neydi arkadaşlar? Hükümdarın çadırıydı. Osmanlı'da ise buna Otağı Hümayun diyeceğiz değerli arkadaşlar. Otak hükümdarlık sembolüdür. Şad neydi arkadaşlar? Bunun birçok anlamı var. Kitaplarınız farklı farklı anlamlar yazabiliyor. Örneğin vezir diyen var. E, hükümdarın büyük oğlu diyen var. Veliaht oğlu diyen var değerli arkadaşlar. Hatta bazı kaynaklarınıza vali diye de geçiyor ama hükümdarlık sembolü elbette ki değildir değerli arkadaşlarım. Tudun ise valiydi. E, dolayısıyla hükümdarlık sembolü değil. E, soru da bizden değildir istediğine göre cevabımız iki ve üç oldu. Anadolu Selçuklu Devleti'nde mülkiyeti devlete, kullanım hakkı halka verilen arazi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, Türkiye Selçuklularında mülkiyeti yani tapusu devletin ama kullanım hakkı halka verilen arazi hangisidir? İktadır değerli arkadaşlarım. Bunlar ya hizmet karşılığı arkadaşlar ya da savaşta büyük yararlılık gösterdiği için verilir. Ve şöyledir, tapu devletindir. E, işletme hakkı değerli arkadaşlar ikta beyinindir. Orayı ekip biçme ise kullanım hakkı ise yine halka aittir değerli arkadaşlarım. Has üst düzey kişilere, hükümdar ve ailesine üst düzey kişilere verilir. Yurtluk arkadaşlar e, sınır boylarındakilere, vakıf hayır kurumlarına, mülk ise kişilerin şahsi malı olan arazi çeşidiydi. Karahanlı mimari yapılarının birçoğunun günümüze kadar gelememiş olması bu yapılarda yukarıdaki malzemelerden hangilerinin kullanıldığını göstermektedir. Şimdi Karahanlılar Batı Türkistan'da, hatta Orta Asya'da kuruldular. Mimari yapıların birçoğu günümüze gelememiş. Bunun nedeni hangi malzemeden yapmalarıdır diye sorumuz var. Değerli arkadaşlarım, eğer taş olsaydı sağlam olurdu, günümüze gelirdi. Eğer mermer olsaydı yine sağlam olurdu ve günümüze gelirdi ama kerpiç yani topraktan arkadaşlar yapıldığı için o coğrafyanın da sert iklimine dayanamadığı için günümüze elbette ki ulaşamamıştır. Kimlerin eserleri? Karahanlılar dönemine ait eserler değerli arkadaşlar. Örneğin Tirmiz Sarayı gibi. Osmanlı Devleti'nde divan toplantıları aşağıdakilerden hangisinde yapılmaktaydı? Şimdi dostlar, bir kere Divanı Hümayun Orhan Bey ile başlar. Orhan Bey ile başlar. Fatih Sultan Mehmet yani ikinci Mehmet divanın başkanlığını Sadrazam'a bırakır. Karamani Mehmet Paşalara. Daha sonra değerli arkadaşlar ikinci Mahmut zamanında ise Divanı Hümayun kaldırılır ve Batı tarzı nazırlıklara, bakanlık uygulamasına geçilir. Osmanlı'da divan ilk önce divanhane denilen yerde, daha sonra kubbe altında toplanmaya başladı. Divanhane ve kubbe altı arkadaşlar. Şu kubbe altı denilen bölümü de inşaatını yapan da değerli arkadaşlarım Pargalı İbrahim'dir. Kanuni Sultan Süleyman'ın önemli vezirlerinden biriydi. Vezir-i azamlarından biriydi. Kubbe altı aynı zamanda nerededir? Topkapı Sarayı'nın Birun denilen bölümünün içindedir arkadaşlar.
Arz odası hükümdarın birilerini karşıladığı odadır. Enderun saray içindeki bir mektepti. Eğitim dili Türkçeydi. E, vezirler, sadrazamlar, askerler, hattatlar, şairler, müzisyenler yetişiyordu. Has oda hükümdarın e, özel odası da diyebiliriz arkadaşlarım. Enderun'un içindeki odalardan en kıdemli olanlarından biridir değerli arkadaşlar. Has oda başı olmak mesela üst düzey bir görevli olmak anlamına gelirdi. Kasr-ı Adil ise Fatih Sultan Mehmet'in divan toplantılarını dinlemek için yaptırdığı Adalet Sarayı penceresi arkadaşlar diyebiliriz. İkinci Mahmut döneminde gerçekleştiren aşağıdaki yeniliklerden hangileri merkezi otoriteyi artırıcı niteliktedir? Şimdi tabi burada arkadaşlar beş tane seçeneğimiz var. Bir tanesini seçeceğiz. Amaç da ne olacak? Merkezi otoriteyi artırmak. Yalnız şöyle olabilir. Bazı tarih sorularında oluyor. A. Merkezi otoriteyi artırmıştır. B. Artırmıştır ama C daha fazla artırmıştır. Özellikle bu soruyu koydum arkadaşlar, onu söyleyeyim. Balta Limanı Sözleşmesi Osmanlı ekonomisini bitiren, Osmanlı ekonomisinin köküne balta vuran bin sekiz yüz otuz sekiz tarihli İngiltere büyük ayrıcalıklar verilen sözleşmeydi ikinci Mahmut zamanında. Sened-i İttifak'ın imzalanması, tercüme odalarının açılması, memura fes giyme kuralının getirilmesi, Avrupa'ya ilk kez öğrenci gönderilmesi. Şimdi öğrenci göndermenin merkezi otoriteyi güçlendirme doğrudan bir ilişkisi yoktur. Hatta sonra bu öğrenciler Osmanlı'nın başına bir nevi bela olacaklar diyebiliriz. Tercüme odalarının açılması kısmen merkezi otoriteyi güçlendirir. Çünkü gayrimüslim tercümanlardan kurtulduk. Böylece diplomaside ayak oyunlarından da kısmen kurtulmuş oluyorduk. Memura kıyafet zorunluluğu getirmek kısmen merkezi otoriteyi artırır ama özellikle Sened-i İttifak'ta ayanların devlete bağlılığının artmasıyla ne oldu? Merkezi otorite güçlendi. Ha şöyle diyebilirsiniz. Hocam hükümdarın yetkisi de sınırlanmadı mı? Evet, hükümdarın yetkisi sınırlanmıştı ama bardağın dolu tarafından baktığınızda merkezi otorite elbette ki güçlenmiştir. Ö S Y M bu anlamda defalarca aldı. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki divan üyelerinden hangisi Seyfiye sınıfında yer almaktadır? Evet, daha önce de söyledim. Seyf kılıç demek. Seyfullah Allah'ın kılıcı. Halid bin Velid için kullanılır. Seyfiye yani askeri ve idari işler arkadaşlar. Askeri ve idari işlerle ilgilenir. Hangisi bu gruptadır? Kazasker, Reis-i Kütap, Sadrazam, Nişancı, Defterdar. Değerli arkadaşlarım, Nişancı, Defterdar ve Reis-i Kütap bunlar Kalemiye grubundadır. Hatta Kalemiye'nin iki başı vardır. Nişancı ve Defterdar. Kazasker İlmiye grubundadır. Sadrazam ise Seyfiye'nin başıdır değerli arkadaşlar. Peki. Osmanlı Devleti'nde ilk devlet matbaası hangi padişah döneminde kurulmuştur? Şimdi hocam ilk Osmanlı matbaası deseydi Lale Devri alırdık. Ama burada devlet matbaası yapı-, vurgusu var. Yani Matbaa-i Amire onlardaki adıyla, Osmanlı'daki adıyla Matbaa-i Amire Sultan üçüncü Selim. Osmanlı'daki ilk radikal ıslahatçı padişah. İlk radikal ıslahatçı padişah devlet matbaasında kuran kişidir değerli arkadaşlar. Evet, yukarıdakilerden hangileri Tanzimat dönemi gelişmeleri arasında yer almaktadır? Değerli arkadaşlarım, Tanzimat dönemi hangi tarihler arasıydı onu bir vurgulayalım. bin sekiz yüz otuz dokuzda Gülhane Parkı'nda Mustafa Reşit Paşa'nın Tanzimat Fermanı okumasıyla başlar.
bin sekiz yüz yetmiş altıda Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde birinci Meşrutiyet'in ilanıyla sona erer. İşte bu araya Tanzimat dönemi denir. Encümeni Daniş bin sekiz yüz elli üç elli beş yazan kitaplarda var. Sultan Abdülmecit döneminde değerli arkadaşlar, e, ders kitapları hazırlamak, Türkçe'de sadeleştirme yapmak amacıyla bin sekiz yüz ellilerde kurulduğuna göre bu araya girer. Dolayısıyla Tanzimat dönemidir. Vilayet Nizamnamesi Sultan Abdülaziz'in vilayet tüzüğü de denir arkadaşlar. Türkçe karşılığı tüzük oluyor. Vilayet tüzüğü ve böylece eyaletler kaldırılıp vilayetler geliyor, nahiye geliyor değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla Sultan Abdülaziz bin sekiz yüz altmışlarda bunu yaptığına göre Tanzimat dönemidir. Evet, Meclisi Has-ı Vükela arkadaşlar bu, e, birinci Meşrutiyet döneminde gelen bir yapı olduğu için alamayacağız. Yani bin sekiz yüz yetmiş altı ve sonrasıdır. Dolayısıyla cevabımız da zaten bir ve iki oluyor. Peki. dokuz numaralı sorumuzdayız. Birinci Dünya Savaşı'nda yukarıdaki cephelerden hangilerindeki başarısızlık Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile olan bağlantısının kesilmesine neden olmuştur? Şimdi bakın arkadaşlar, hangilerinde müttefiklerimize yardım ettik diye sormuyor. Sormuyor. Diyor ki buradan birilerini bulun, bir bazı cepheleri bir olur, iki olur. Osmanlı Devleti'nin Avusturya ile bağlantısı kesilecek diyor. Biz burada başarısız olduğumuz için. Bir kere Sarıkamış cephesi Doğu Anadolu tarafındadır. Avusturya batıdadır. Avrupa tarafıdır. Alakası olmayacağına göre Sarıkamış'ı ne yaptık arkadaşlar? Tık eledik. Tamam mı? Şimdi kaldık bu ikisine. Galiçya'yı gözünüzün önüne haritada getirmeye çalışın. Şöyle diyeyim. Bulgaristan, Romanya bölgesi arkadaşlar. Ve burada, burada evet Avusturya'ya yardım etme vardı ama özellikle Bulgaristan'a yardım amacı vardı. Dolayısıyla bunu da alamayacağız ki coğrafi olarak Avusturya ile bağlantısı olmayan bir yerdir. Makedonya arkadaşlar Avusturya ile bağlantısı olan bir bölgeydi. E, bağlantısı olan bir bölge olduğuna göre ne olacak arkadaşlar? Biz burada başarısız olursak Osmanlı ile Avusturya'nın da bağlantısı kesilmiş olur. Tamam değerli arkadaşlar. Bu şeye benzer. Mesela şöyle bir soru da vardı. Onu da hatırlayalım. Almanya ile Osmanlı arasındaki bağlantı neyle kesilmiştir? Orada da Bulgaristan'ın savaştan çekilmesi değil mi? Hatırlamış oldunuz herhalde. Aşağıdaki kararlardan hangisinin Amasya Genelgesi'nde aldığı söylenebilir? Amasya Genelgesi, Amasya Kongresi, Amasya Tamimi hepsi aynı şey arkadaşlar. Manda himaye reddedildi ilk kez Erzurum. E, Temsilciler Kurulu oluşturulmalıdır. Evet bulduk. Aslında oradaki orijinal ifadesinde milli bir kurul oluşturulmalıdır diyor. E, neyi kastediyor? Elbette ki Temsilciler Kurulu'nun oluşturulması ima edilmiştir. Milli Meclis kurulmalıdır. İlk kez Erzurum. İlk kez. İrade-i Milliye Sivas Kongresi'nden sonra Ulusal Cemiyetler yine Sivas. Dolayısıyla cevabımız zaten B olarak geldi. on birinci sorudayız. Misak-ı milli kararların alınmasına yukarıdakilerden hangilerinde alınan kararların etkisi olduğu savunulabilir? Değerli arkadaşlarım, diğer adı Peyman-ı Milli'dir. Peyman-ı Milli, yani milli mesajla diyebiliriz. Milli Sınırlar Sözleşmesi'nin temeli Erzurum ve Sivas Kongresi'nde alınan kararların etkisiyle ortaya çıkmıştır. Sonra son Osmanlı Mebusan Meclisi'nde kabul edilmiştir. Dolayısıyla T B M M'nin bunların ortaya çıkmasında etkisi olmaz, ancak kabul edilmesinde etkisi olabilir. Dolayısıyla cevabımız bir ve iki. Bu soru defalarca Ö S Y M'de çıktı değerli arkadaşlarım. O yüzden dikkat.
Yukarıdakilerden hangilerinde tam bağımsızlık ilkesine aykırı hükümler bulunmaktadır? Tam bağımsızlık ilkesine aykırı hükümler bulunmaktadır diyor. Şimdi Erzurum Kongresi'nde böyle bir hüküm yok arkadaşlar. Çünkü bölgesel kimlik ama ulusal kararlar alındı. Mustafa Kemal katıldı. Böyle bir karar çıkamaz. Aykırı. Pozantı Kongrelerinde Mustafa Kemal katıldı değerli arkadaşlar. Ve Adana'daki e, kongrelerdendir. En son yapılan kongrelerdendir. Bölgedeki Fransa ve Güney Ermenilerine karşı gayet olumlu kararlar, mücadele açısından olumlu kararlar alındı. Şimdi Alaşehir niye zararlı kararlar almış? Arkadaşlar başkanı Hacı Muhittin'dir. Hacı Muhittin ve Alaşehir'de şöyle bir madde var. Diyor ki Yunan Ege bölgesi için mücadele ediyorlar. Yunan'ın işgaline karşı gerekirse İtalya'dan ve Fransa'dan yardım alabiliriz. Hatta o bölgelerin İtalya ve Fransa tarafından işgal edilmesini de kabullenebiliriz diyor. Yeter ki diyor Yunan işgal etmesin. E, ne oldu arkadaşlar? Tabii ki aykırı bir hüküm alınmış oldu. Nerede? Hacı Muhittin'in Alaşehir Kongresi'nde. Kurtuluş Savaşı'nda gelişmelerden hangilerinin İkinci İnönü Savaşı sonrası yaşandığı söylenemez. Bak, sonrası ve söylenemez. İngiltere'nin Malta sürgünlerini serbest bırakması, evet kırk civarındaki aydın yazar ve milletvekili serbest bırakıldı. Nerede? İkinci İnönü'den sonra. Biz değildir'i bulacağız. İtalya'nın işgal ettiği yerlerden çekilme kararı alması Antalya ve çevresinden çekildi. Hatta Fransa da Zonguldak'tan çekilecek İkinci İnönü'den sonra. Türk-Afgan Dostluk Antlaşması birinci İnönü'nün sonucudur değerli arkadaşlar. Söylenemezi istediği için cevabımız yalnız üç oldu. Yukarıdakilerden hangilerinin düzenli orduya geçiş sürecini hızlandırdığı söylenebilir? Şimdi düzenli orduya geçiş kararı Ali Fuat'ın Gediz'de yenilmesinden sonra alındı. Ali Fuat Kuvayi Milliye ile düzenli Yunan'a saldırdı, yenildi ve bu Gediz taarruzundan sonra, yenilgisinden sonra Ali Fuat Moskova'ya elçi olarak gitti. Batı cephesi iki komutanla ayrıldı. İsmet ve Refet Bele arkadaşlar ve Kuvayi Milliye'yi kaldıralım, düzenli orduyu kuralım kararı alındı. Ordu kurulduktan sonra birinci İnönü Savaşı'nı yaptı ve kazandı. Londra Konferansı toplandı. Daha sonra ikinci İnönü kazandı. Aslanlar Dumlupınar'da küçük bir çarpışmada ordumuzun bir kısmı yenildi. O zaman bu iki ve üç ordu kurulduktan sonradır. E, ordu kurulduktan sonraki olaylar geçiş sürecine tabii ki etki edemez. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir oldu arkadaşlar. ÖSYM'nin kronoloji oyunlarından bir tanesine benzemiş. Lozan Konferansı'nda konularından hangileri Türk-Yunan heyetleri arasında görüşülmüştür? Türk-Yunan heyetleri arasında kapitülasyon konusu görüşülmedi değerli arkadaşlar. Burada özellikle muhatap Fransa ve Büyük Avrupalı devletlerde. Savaş tazminatı olarak Yunanistan bize toprak verdi. Karaağaç ve çevresini, Karaağaç ve Bosnaköy ve çevresi. Yer değişimi de mübadeleydi arkadaşlar. Etaplı sorunu yani. Dolayısıyla görüşülmüş istediği için cevabımız iki ve üç oldu. Çok güzel. Evet, mini tarih denememize üçüncü seriyi çekmiş olduk. Sonrasında devam edecek değerli arkadaşlar. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. Bizimle kalın. Görüşmek üzere.